Hop. yirmi yedi Nisan iş çıkışı geldim. Şöyle bir gezelim. Oo! Kabaklara bak, kabaklara. Kocaman olmuşlar. Geçen su vermiştik. Şimdi su vereceğim. Biraz gübre vermeye geldim ama çok iyi ya. Bunlar da uzamaya başlamış. Güzel. Şöyle bir bakalım. Gayet iyi görünüyor. Şöyle bir gezelim. Kabaklar bayağı büyümüş ya. Şuna baksana. Ama bir şeyler var gibi bunda. Zenk mi bu? Hmm. Şöyle yaprağın tersine bakalım. Aynen bir şeyler vurmuş bunu ya. Buna bir ilaç atmak lazım. Bak bunu bayağı etkilemiş. Şöyle bakalım. Çözümüne bakacağız şimdi. Şöyle bir gezelim. Buralarda bezelyeler vardı. Heh, bayağı büyümüşler bezelyelerde. Şurada da bir bezelyemiz var. Şurada bir bezelyemiz var. Onun dışında kabak ekmiştik. Aha, şey, kavun karpuz çıkmaya başlamışlar yaprak. Çıkmaya başlamışlar mı? Bayağı büyümüşler ya. Şöyle bir bakalım Ahmet başka nerelere ekmiş. Aha, şurada da bir tane var. Bu otlarını şöyle ayıklayalım. Daha iyi büyüsün. Şöyle başka bir yere ekti mi? Şöyle bakıyoruz. Yani çıkmamış da olabilirler. Aha, şu sıradan şurada bir tane var. Şöyle damlamayı yaklaştıralım. Bakalım şöyle. Oo, gayet iyi ya. Biraz aşağı sarkmış bu. Şurada bir tane var. Gayet iyi. Yok yok. Güzel. Bir tane de şurada var. Karpuz galiba bu. Çok iyi büyümüş ya. Geçen hafta çıkmamıştı. Havaların sıcak gitmesi bayağı etkiledi. Şurada bir tane çıkan var. Şöyle bakalım. Başka ekti. Nereye ekti? Var mı? Şurada eskilerden galiba. Şöyle şu araya dolanalım. Şu eskilerden. Burada var. Bunlar eskilerden yani. Gayet iyi. Biberlerimize bakalım. Bu çiçek bile açmış ya. Bunlar tutmuş. Gayet iyi büyüyor. Biraz suya ihtiyaçları var. Domatesler fena değil. Biber yine burada. Şuradaki domateslerimiz gayet iyi ama bir zenk problemimiz var gibi. Bunda da zenk olmuş.
Gayet iyi biliyorlar. Biraz da beyaz sinek var. Şöyle uçuşanları görüyoruz. Onun dışında şurada köşede salatalıklarımız vardı. Çok umutlu değildim ama fena değil. Çıkmaya başlamışlar. Patlıcanlar yaprak atmışlar. Gayet iyi. Domatesler kökünü almış. Güzel güzel. Şimdi bir sulayacağım, gübreleyeceğim. Şöyle biberler, yeni ektiğimiz biberler. Şuradalar. Bunları da bir sulayacağım. Epey suya ihtiyacı var belli ki. Bu aralar havalar sıcak gidiyor. O yüzden su ihtiyaçları var. Şu yeni ektiğimiz domatesler, geçen hafta ektik. Fena değiller yine. Bunlar yerli domates. Oturak domates. Güzel. Bir sulayacağız, gübreleyeceğiz bugün. Hadi bakalım, kolay gelsin.